Sayın Abdullah Öcalan 15 Şubat 1999'da Türkiye'ye getirildiğinden beri İmralı Ada Hapishanesi'nde bulunmakta. İmralı Ada Hapishanesi'nde bulunan Sayın Abdullah Öcalan bu tarihten beri ağırlaştırılmış müebbet infaz rejimi kendisine uygulanmakta. Haliyle kendisine yönelik uygulanan bu tecrit koşullarından kaynaklı olarak avukat görüşlerini yapamamakta, aile ziyaretleri yapılamamakta ve diğer mahpuslara uygulanan infaz rejimi kendisi ve orada bulunan 3 tutsağa uygulanmamaktadır. Haliyle Sayın Abdullah Öcalan tutuklandıktan sonra Türkiye'de idam yasasının değişikliği söz konusu olmuş. İdam yasasının değişikliği söz konusu olduktan sonra 2004 yılında idam yasasının kaldırılmasıyla birlikte az önce bahsettiğim üzere ağırlaştırılmış müebbet infaz rejimi getirilmiştir. Aslında bu da şu demek, ağırlaştırılmış infaz rejimi ölünceye kadar hapishanede kalmanız anlamına gelmekte. Haliyle idamın kaldırılmasıyla bu infaz rejimi uygulanmaya başlamıştır. Fiziki özgürlüğünün kaldırılmasının yanında aynı zamanda bu süreçte manevi ve psikolojik özgürlüğü de büyük bir tecrit altına alınmıştır. Sayın Abdullah Öcalan'ın Türkiye'ye getirilmesinden sonra böyle bir kararın, böyle bir yasanın ortaya çıkması ve hem kendisine hem de tüm tutsaklara bunun uygulanmış olması akabinde Asrın Hukuk tarafından AİHM'e başvuru, yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru yapılması gerekliliği doğurmuştur. Asrın Hukuk Bürosu avukatlarının yaptığı başvuru üzerine 2005 yılında Sayın Abdullah Öcalan'ın adil yargılanma hakkının ihlal edildiği, akabinde 2014 yılında da ortaya çıkan Öcalan 2 kararıyla aslında biz burada Sayın Abdullah Öcalan ve diğer ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alan tutsakların umut hakkının yok sayıldığı, tecrit altına alındığı ve bir nevi aslında ölünceye kadar cezaevinde kalmayla cezalandırıldığını görüyoruz. Bu kararın verilmiş olması aslında AİHM'in, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Türkiye'nin Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne taraf olmasından kaynaklı olarak Türkiye'yi bu sözleşmeye tarafsan mahkemenin verdiği karara da uymak zorundasın. Hayli mahkemenin verdiği karara uymakla mükellef kılmış. Sadece Türkiye'ye umut hakkı ile ilgili verilen bu karar mevcutta olmayıp 2015 sonrası Kaytan, Gurban ve ayrıca Boltan Türkiye kararlarında da yine umut hakkı çerçevesinde Bu yasanın değiştirilmesi gerektiği ve mapusun, tutsağın ölünceye kadar hapishanede kalmaması gerektiği üzerinde Türkiye'ye kararlar vermiştir. Aslında biraz da şeye baktığımızda umut hakkı nedir diye bu çerçevede baktığımızda aslında umut hakkı ömür boyu hapis cezası almış ve bu şekilde karar verilmiş mapuslar için belirli bir süre sonra cezalarının gözden geçirilmesi ve yeniden özgürlüğüne kavuşması açısından bu ihtimalin varlığı üzerine kurulmuş bir hak. Bu ihtimalin varlığı ve bu hakkın varlığının gerekçesi şu: AİHM hiç kimsenin ömür boyu cezaevinde kalamayacağını, hapishanede kalamayacağını manevi açıdan ve psikolojik açıdan bunun ömür boyu olmasının ilgili madde Avrupa İnsan Hakları maddesi, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin madde 3 işkence yasağını ihlal ettiği anlamına geldiğini, bu yüzden her mapusa bu hakkın tanınması gerektiği yönünde kararlar vermiştir. Koşullu salı verilme imkanı tanınmayan bir mapus açısından ölünceye kadar infazı öngörülen ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ölüm cezasıyla benzerlik göstermektedir. Yani bu haliyle değerlendirdiğimizde mapus bir nevi her ne kadar idam cezası kaldırılmış olsa da bu bakımdan benzerlik gösterdiği için manevi olarak da işkenceye maruz kalmaktadır. Bu ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası infaz rejiminde mapus ömrü boyunca ağır tecrit altında kalmakta, haliyle toplumsal bağlardan kopmakta, topluma geri dönüş sağlayamamakta. Bu durum imkansız hale gelmekte ve yalnızlaştırılmakta ki son dönemde yapılan hapishane tiplerine, SY hapishane tiplerine baktığımızda da bu hapishanelerin de yine mapusu yoğun bir tecrit altına aldığı ve yalnızlaştırmaya yönelik olduğunu görüyoruz. Haliyle ceza infaz sisteminin öngördüğü, var olmasını öngördüğü adalet sistemi bu şekilde insan onuruna yaraşır şekilde düzenlenmemiş oluyor. AİHM'in bahsettiği bu kararlarla da umut hakkı tanınmalı ki son olarak AİHM kararlarından icrasından sorumlu olan Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin Kasım 2021 ve Eylül 2024 tarihli kararları var ve Türkiye'ye süre veriyor. Şu açıdan Türkiye'ye süre veriyor. Bütün Türkiye'deki bütün ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına Müebbet hapis cezası hükümlerinin ceza infaz sisteminde aslında yargılamalarının umut hakkı çerçevesinde değiştirilmesi, dönüştürülmesi ve yeni bir yasanın çıkarılması ve aynı zamanda Türkiye'de buna bağlı olarak bu cezayla karşı karşıya kalmış mahpus sayısını öğrenmek istiyor. Türkiye konseyin ve komitenin bu talebi üzerine hali hazırda mahpus sayısını bildirmemiş bulunmakta ama Adalet Bakanlığı'nın daha sonra yaptığı açıklamalardan biz 4000'e yakın mahpusun aslında bir nevi ölüm cezasıyla karşı karşıya kaldığını görüyoruz. Haliyle Türkiye bu Eylül 2024 tarihli karar doğrultusunda umut hakkı ile ilgili bir çalışma yapmadığı takdirde komite bu kararları bir daha Eylül 2025'te görüşecek ve ona göre Türkiye'nin durumuna ilişkin bir karar verecek. Bu daha icrai bir karar olacağı yönünde bizim de izlenimlerimiz var. Çünkü komite ilk defa bu kadar ciddi bir adım atıyor. Bizim burada özellikle vurgulamak istediğimiz şey toplumsal barışa giden süreçle birlikte umut hakkı ile ilgili yasal düzenlemelerin yapılması ve bu yasal düzenlemeler yapılırken de ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla karşı karşıya kalmış tutsakların bırakılması ve bu ömür boyu hapis cezasının kaldırılması ile daha önce AİHM'in verdiği kararlarda da özellikle vurguladığı bir mahpusun en fazla kalabilecek, cezaevinde kalabilecek yıl miktarı bakımından o yılla sınırlandırılması ve yasanın da buna göre dizayn edilmesi, haliyle de yasama organının da umut hakkı için çalışmalarına başlaması ve kamuoyuyla en azından Adalet Bakanlığı'yla DEM Parti'nin yaptığı, heyetin yaptığı görüşmelerin de fiiliyata geçmesi ve meclisin de bu açıdan yasama organının da çalışılır vaziyete gelerek en kısa vadede, en kısa zamanda bu konuda bir düzenleme yapması gerekmekte. İmralı Ada Hapishanesi'nde uygulanan tecrit tüm Türkiye'deki hapishaneleri etkilemekte ve oradaki uygulanan tecridi de daha da arttırmakta. Özellikle vurgulamak istediğimiz ve üzerinde durduğumuz nokta İmralı Ada Hapishanesi'nde bulunan Sayın Abdullah Öcalan'ın fiziki koşullarının değişmesi aynı zamanda Türkiye hapishanelerinde bulunan tüm mahpusların ve tutsakların Hapishanedeki koşullarının değişmesi anlamına gelmekte. Bu yüzden öncelikle ve ivedilikle Sayın Abdullah Öcalan'ın üzerinde var olan tecritin kaldırılması ve çalışılabilir, yaşanabilir bir pozisyona geçebilecek bir duruma geçmesi, umut hakkının bu şekilde aşılması ve tanınması. Bununla birlikte bizim de elzem gördüğümüz en önemli hususlardan bir tanesi, bildiğiniz üzere umut hakkının yokluğu hapishanelerdeki hasta tutsakları da etkilemekte, onların sorunlarını da arttırmakta. Haliyle mapuslar için yaşamsal bir tehdit haline gelen bu tecritin hızlıca kaldırılması ve bu konuda düzenlemeler yapılması gerekiyor. Hapishanelerden gelen başvurulardan da ve var olan mapuslardan da bildiğimiz ve gördüğümüz üzere fiilen bu durum, tedavi hakkının bulunmaması fiilen bir işkenceye dönmüş durumda. O yüzden özellikle hasta mapuslar açısından birincisi mapusa umut hakkı tanınmalı. İkincisi bağımsız gözden geçirme mekanizmaları kurulmalı. Bu aşamada idari gözlem kurullarının içinde bulunduğu ve taraflı verdiği kararların değiştirilmesi amacıyla bağımsız üçüncü kişilerin bu kurullarda olması, tabii ki kaldırılması, kaldırılmadığı takdirde bu anlamda bir yöntemin geliştirilmesi. Bunun dışında AİHM kararları gereğince hukuki reformların yapılması gerekiyor. Aynı zamanda hasta mapuslar için bir işkenceye dönmüş olan hapishane içerisinden hastaneye ulaşma olanaklarının kolaylaştırılması, hasta mapusun hastaneye gittikten sonra hapishanede kalamaz raporunun dikkate alınması, her ne kadar bu rapor dikkate alınmadıktan sonra ATK'ya giden mapusun taraflı raporlarla hapishanede kalabilir yönündeki düzenlemenin değiştirilmesi ve ATK'daki o taraflılığın kaldırılması ve özellikle üzerinde durduğumuz en önemli şey bu süreçte, bu sürecin en önemli noktası ve samimiyetini gösteren tarafı şudur: hasta mapusların bir an önce bırakılması. Bu süreçte Sayın Öcalan'la yapılan görüşmelerle birlikte umut hakkı açısından yaptığımız çalışmalar gelişmeye ve artmaya başladı. Son olarak 28 Nisan'da çeşitli sivil toplum örgütleriyle umut hakkının tanınması adına bir açıklama yaptık. Bu açıklamanın devamı olarak ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına maruz kalan tutsaklar için Bir raporlama çalışması hazırlamayı ve bu raporlama çalışmasını hem meclisteki çeşitli partilerle hem de Adalet Bakanı'na yapacağımız randevu başvurusuyla Adalet Bakanı'na aktarmayı düşünüyoruz. Bir toplumsal barış gerçekleşecekse muhalefetin, iktidarın ve tüm kesimlerin, aydın olarak nitelendiren tüm kesimlerin bu sürece dahil olması, bu süreci desteklemesi ve umut hakkının tanınması için fiili olarak bu sürece destek olması gerekmekte. O yüzden bizim buradan en büyük talebimiz tüm toplumsal muhalefeti bu sürece davet ediyoruz ve bu süreçte bu süreci birlikte yürütmek istiyoruz. Herkesin toplumsal barışa dahil olması çok önemli.